Ee, Ankara'dan hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle yayın, selamlıyorum. Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programı'nda ben Ömer Polat. Ee, konuğum Doktor Ali Zafer Sağıroğlu. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Güç Araştırma Vakfı Müdürü. Ee, bugün e, ülkemize gelen şimdiye kadar ve ülkemize nasıl sıkıntılar yaşatan veya Avrupa'ya ne kadar geçen e, veya ne kadar masrafımız olan e, olduysa şayet bilebildiğimiz kadarıyla e, bugün e, göçmenleri konuşacağız inşallah. E, Sayın e, Doktor Ali Zafer Sağıroğlu hocam, e, hoş geldiniz efendim. Bize şeref verdiniz.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Efendim şimdiye kadar e, resmi rakamlara göre e, dört milyon civarında e, Suriyeli ve bir milyonun üstünde Asya ülkelerinin insanı göçmen olarak bizim ülkemize e, gelmişlerdi. Efendim bunlar e, bizim ülkemizi olumsuz yönde nasıl bir etki yaratmıştır ülkemize? Onu bir izah edebilir misin efendim?
Evet. Siz soruyu tabii olumsuz etkileri nedir diye sorarsanız ben hep olumsuz olanları anlatmam gerekir. Ama nasıl etkileri olmuştur derseniz olumlu ve olumsuz <laughs> ikisinden bahsetmemiz gerekir Ömer.
Hocam olumluyu da anlatacaksınız. Olumluyu da tabii ki. Olumlu ve olumsuz.
Peki, olumsuz şöyle diyelim o zaman. Ee, bütün göçmenler, özellikle mülteciler gittikleri ülkelerde hele böyle büyük kitlelerle geldiğinde toplumda insanlarda bir tedirginlik, bir korku oluştururlar. Yani insanlar e, tanımadıkları yabancı birisinin gelmesinden tedirgin olurlar. Biz kendi evimize de değil mi, sitemize bırakın, e, tanımadığımız birilerinin girmesinden e, rahatsız oluruz. E, bu bir korku, endişe yaratır bizde. Neden? İnsan tanımadığından korkar, çekinir.
Evet.
E, kendi evinizde bile karanlık bir odaya girseniz, evinizi bildiğiniz halde orada görmediğiniz köşedeki bir şey, bilmediğiniz için ne olup bittiğini sizde bir tedirginlik, bir korku oluşturur. Hele hele bir de e, buna e, toplumun içindeki her kesimden insan aşağı yukarı şehadet ederse, yani evet bak bunlar geldi şöyle sıkıntılar oluyor, şöyle sorunlar oluyor gibi e, bu korku daha da büyüyerek ilerler. Asıl ama bunu yetiştiren e, medya ve bazı politikacılar olur. Bizim ülkemizde e, bu nispeten biraz daha makul bir seviyede diyelim. En, en azından son zamanlara kadar böyleydi. Yani bunu siyasi malzeme meselesi haline getirmedi Türkiye'de hiçbir siyasetçi büyük oranda.
E, son yerel seçimlere kadar. E, fakat e, yine de az da olsa birkaç kişi daha bu konuları gündeme getiriyor. Burada getirdikleri şey şu, medyanın da. Mesele şundan ibaret aslında Ömer Bey. Mesela bir yabancı bir suç işlediği zaman e, medyaya yansıdığında biz onu uyruğuyla okuruz, değil mi? Mesela Suriyeli bir hırsız yakalandı diye okuruz. Oysa ki hırsızlık yapmak e, ne bir Suriyeliye, ne bir Türkiye, ne bir Alman'a, hiç bir millete yani
Yani her millete bir tane çıkar. <laughs>
ya yok bir tane değil birçok da çıkabilir, şey değil.
Ya işte yani ufak bir
Fakat burada demek istediğim şu, mesela biz e, e, işte filanca şehirli, şimdi anmayalım hani şey gibi olmasın da, mesela şu şehirli bir hırsız yakalandı diye okumayız. Çünkü hani bizim için o adamın şu şehirden olması mesele değildir. Şunu demeye çalışacağım. Şimdi resmi istatistikler mesela suç oranlarının Suriyelilerin ve yabancıların, bu sadece bizim ülkemize has bir şey değil. Yani Amerika'da falan yapılmış araştırmalar da benzer bir şey gösteriyor. İsterseniz onun ayrıntısını da konuşuruz ama mevzumuz bu değil şu anda.
Tabii ki.
Mesela bunlar resmi istatistiklerde gösterdiği bize yerlilere göre daha az suç işlerler. Oransal olarak nüfuslarına oranla. E, fakat biz e, bu insanları genellikle suç işlemekle e, aklımızda kalır. Çünkü medya bize böyle yansıtır. E, bunlar çoğunlukla da mağdur olurlar. Çünkü savunmasız gruplardır. Yani e, özellikle yabancılar. Ama gene haberlere yansıdığı şekliyle biz onların mağduriyetini görmeyiz. Mesela sitelerde bir yangın çıkıyor. İşte on tane Afgan e, uyruklu insan orada hayatını kaybetti. Ben özellikle haberlere dikkat ettim. Bu kişilerin Afganistan'dan gelen insanlar olduğunu haberin en sonunda bir yerdeki paragrafta görüyorsunuz sadece bir kere. Ama e, yangın çıkartmış olsalar mesela manşetten görüyorsunuz. Şimdi olumsuzlukların, madem sordunuz, olumsuzlukların en önemlisi e, aslında yaşadığımız bu tedirginlik, bu endişe, bu korku.
Evet.
E, neticede bu korkunun bir e, temeli, zemini olsun veya olmasın, toplumun içerisinde böyle bir endişenin olması başlı başına e, bir olumsuzluk olarak e, öne sürülebilir. Bunun yanında e, Cumhurbaşkanı'nın sık sık Avrupa'daki muhataplarına mesaj vermek için kullandığı ama giderek de bizim milletimizin arasında bir aksülamel haline gelmiş bir şey daha var. İşte şu kadar para harcadık biz bunlara diyor mesela Cumhurbaşkanı.
Evet, evet.
O en son telaffuz edilen rakam benim bildiğim otuz beş milyar dolar.
Şimdi Cumhurbaşkanı,
Yani ben ben kırk beş elli milyar arası biliyorum ama bilmiyorum hocam. Ee, daha iyi biliyorsunuz.
benim en son duyduğum Cumhurbaşkanı'nın ağzından bu.
Çünkü bu evet.
Ama ay buna yüz milyar, yüz milyar dolar deseler de kimse bunu ispatlayamaz. Çünkü bu Cumhurbaşkanı'nın söylediğinin de e, hangi ayrıntılarla hesaplandığına dair bizim elimizde bir veri yok. Yani mesela bu konuda e, nerelere para harcanmış, neyle, nasıl hesaplanmış bu bilmiyoruz. Ama benim birebir yaptığım görüşmelerde şöyle hesaplar yapılıyor. Ya işte okullara da e, altı yüz bin çocuk var şu anda okullara devam eden. E, her çocuk başına düşen şu kadar bir bu işin masrafı var. O da şuna tekabül eder. Dolayısıyla budur. Yani bu bizim e, harcadığımız bir para bütçe değil. Bu bizim masrafımız. Bu ikisi farklı şeyler. Yani bir cebinizden çıkıp para harcarsınız. Bir de bir işin size maliyeti vardır. Anlatabildim mi? Şimdi burada hesaplanan maliyet, yani pa- harcanan para değil. Bizim e, kamplarda e, bir masrafımız oluyordu. E, şu anda kamplarda kalan Suriyeli sayısı altmış sekiz bine kadar indi. on bir tane e, kamp var. Bunların bir kısmı da hatta sadece Suriyeliler için kullanılmıyor. Geri gönderme merkezi gibi ya da başka amaçlarla da kullanıyor. Hani yabancılarla ilgili işlemlerde vesaire. E, dolayısıyla mesela kamplarda harcanan bir para var. Bunun bir kısmı, önemli bir kısmı uluslararası örgütler tarafından karşılanıyor. U N H C R gibi. E, ama e, burada da mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin harcadığı bir oralarda bir masrafı var.
Evet.
Şimdi e, bu tablonun yanında e, Ömer Bey bir de e, hani en başta sorduğum e, olumlu tarafıyla ilgili, eğer olumlu diyeceksek buna tabii, bir, bir şey daha var. E, şimdi e, Antep'in, Gaziantep'in e, ihracat rakamlarına bakarsanız son on yılda müthiş bir artış var. Gaziantep'in ihracatı Ankara'nın ihracatını geçmiş vaziyette şu an.
Ama hocam bu biraz e, sanayiye bağlı olur. Ankara memur şehridir ama Gaziantep e, genel anlamda biliyorsunuz sanayi şehridir.
Evet ama an, şu, şuna geleceğim.
Ondan kaynaklı mısınız?
Ankara e, on sene önce e, Gaziantep'ten daha fazla ihracatı vardı. TÜİK'in istatistiklerini açıp bakabilirsiniz. Ankara evet e, memur şehri olmasıyla bilinen bir şey şehir ama unutmayalım ki Türkiye'nin ikinci büyük şehri. Yani e, dolayısıyla ciddi bir sanayisinin ve ticaretinin de olduğunu unutmamak lazım. Neyse, şunu anlatmaya çalışıyorum. E, adını vermeyelim. Gaziantep'te ayakkabı firmaları, yaygın firmalar var. Gidin her A V M'de görürsünüz. otuz liraya ayakkabı satıyor Ömer Bey. Siz e, herhangi bir dönerciye gidin, otuz liraya ekmek arası döner yiyorsunuz bugün.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu e, otuz liraya ayakkabı nasıl imal edilir?
Evet hocam.
İşte e, oralarda e, çalışan e, büyük ölçüde Suriyeli, İstanbul gibi yerlerde mesela başka uyruklardan da çok sayıda insan var. Bunların ürettikleri e, açık söylemek gerekirse ucuz iş gücü. Bu ucuzluk da tabii ben çok aradım e, bilimsel yayınlarda, bizim yaptığımız çalışmalarda da aslında o kadar e, şey bir rakam çıkmıyor. Yani ucuz ucuz diyorlar, sanki beş yüz liraya falan aylık çalıştırılıyormuş gibi anlaşılıyor. O kadar değil ama e, asgari ücretin ne yakın e, ücretlerle bu insanlar çalıştırılıyor. E, acı bir gerçek şu bir de e, özellikle Doğu bölgesinde e, çocuk işçiliği çok yaygın bu göçmenler arasında. E, bunlar e, yetişkinler kadar ücret almıyorlar tabii ama e, bu çocuk işçilerinin de önemli bir emek piyasasında şeyi var. Şunu demeye çalışıyorum. Bunun gibi başka konularda da bir sürü e, örnekler konuşabiliriz. E, ama e, temel olarak e, meselenin e, tek bir e, yönü olmadığını, e, yani olumsuzluklarla beraber olumlulukların da e, mevcut olduğunu ifade etmek lazım. E, bu sıfır toplamlı bir e, şey değil.